Ve hem sevgili arkadaşım olan Alper Zafer Güneş'i hem de aynı zamanda Abdullah Gül Üniversitesi resmi çevirmeni olan Alper Zafer Güneş'i sizlere takdim etmek istiyorum. Alper Zafer Güneş lisans öğrenimini Boğaziçi Üniversitesi Çeviri Bilim Bölümünde tamamladı. Yüksek lisans derecesini Doğuş Üniversitesi Çeviri Bilim Programı'ndan aldı. İstanbul 29 Mayıs Üniversitesi Çeviri Bilim Doktora Programı'na devam etmektedir. Sözlü ve yazılı çeviri yapmakta olan Güneş, Abdullah Gül Üniversitesi bünyesinde çevirmen olarak çalışmaktadır. Çeviri bilim felsefesi, çeviri kuramı, betimleyici çeviri bilim, çeviri eleştirisi ve çeviri teknolojileriyle ilgilenmektedir. Sevgili Alper, aramızda görüyorum.
Çok teşekkürler tanıtım için.
Sana bırakıyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de aslında vakit kaybetmeden sunumumu paylaşıp oradan ilerlemek isterim. Görülüyor mu acaba şu an? Herhangi bir problem var mı?
Evet.
Öncelikle herkese merhaba. Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi ve İngilizce Mütercim Tercümanlık Bölümüne ev sahiplikleri için çok teşekkür ederim. Kıymetli arkadaşım Öznur Hocamıza da organizasyon ve daveti için özellikle ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Bir de tabii sunumlar, konuşmaların heyecanıyla sarktı. Çok güzel oldu bu açıdan. Ancak bekleyen dinleyicilerimize de özellikle bu sabrı gösterdikleri için teşekkür etmek istedim. Ben sizlerle webinar temasına uygun olarak bilgisayar destekli çeviri programlarının çeviri sürecine sağlayabileceği katkıları konuşacağım. Başta özellikle soru şeklinde sordum çünkü biraz daha düşünmeye sevk etmek istiyorum. Ben de bir diyalog oluşturabilmeyi amaçlıyorum bu şekilde. Bunun için de kamuda çevirmenlik yaparken karşılaşabileceğimiz birkaç senaryoyu inceleyeceğim. Ve bu senaryoları iki örnek çeviri süreci üzerinden anlatacağım. Son olarak da yine Öznur hocamızın yaptığı gibi eğitimimizle bir bağlantı kurabilmek için kuram üzerinden çevirmenin uzman kimliğine değineceğim. Aslında Kerem hocamızın ifade ettiği şeyle de oldukça bağlantılı bir sunum olacak. Bu beni sevindiriyor çünkü bunları bir senaryo içerisinde aslında nasıl bu araçlardan faydalanabileceğimizi göstermek istiyorum. Niyetim tabii ki tek tek yapabileceğimiz işleri konuşmak değil. Bir iki görev üzerinden çeviri kararlarınızı etkileyebilecek hususlara dikkat çekeceğim. Bunun için de Dışişleri Bakanlığımızın internet sitesinden faydalandım. Bakanlık açıklamalarından bazı mesajları burada örnek olarak seçtim. Ancak bu mesajlardaki kaynak dil kullanımı ve çeviri çözümleri başka formatlarda da karşımıza çıkabilir ve benim de vurgulamak istediğim zaten çevirinin bu kurumsal yönü olacak ilk etapta.
Ufak bir açıklama olarak bunların kamuya açık kaynaklar olduklarını ve onun için seçtiğimi ve incelemenin eleştirel değil sadece bilgilendirmeyi amaçladığını, son olarak da bu münferit örneklerin kurum bazında temsil etmeyebileceğini, kurumu temsil etmeyebileceğini söylemem gerekir. Örneğin bakanlık Endonezya'daki bir terör saldırısında bu tarz bir mesaj yayınlamış. Bunu İngilizcesiyle birlikte çok kısa bir şekilde bakacağız. İlk başta ben standart gibi görünebilecek birkaç şeyi vurgulamak istiyorum. Örneğin başlıkta bir terör saldırısı olması vurgulanıyor. Burada gerçekleştiği yer var. Türkiye'nin kendi deneyimi üzerinden kurduğu bağ, saldırının uyandırdığı his menfur bir saldırı olarak ifade edilmiş ve Türkiye'nin uzun yıllardır mücadelesi söylenmiş ve iki ülkenin ilişki düzeyi dost ve kardeş Endonezya halkı ve hükümeti olarak ifade ediliyor. Yine benzer bir şekilde de Fransa'da bir saldırı olduğunda mesaj yayınlanmış. Buna da İngilizcesiyle birlikte baktığımız zaman saldırı daha çok başlıkta yer alıyor. Fransız halkıyla dayanışma yine ifade edilmiş ve Türkiye'nin kendi deneyimi üzerinden bir bağ kurulmuş. BBC Türkçe'nin bu iki haberi nasıl haberleştirdiğini incelediğimizde iki ülkenin aslında hükümetleri de bunu bir terör saldırısı, kendi ülkelerinde gerçekleşen olayı bir terör saldırısı olarak nitelendiriyor. Endonezya'da bu radikalizm, Fransa'da ise İslamcı terör olarak geçmiş. Ancak mesajlarda benzerlikler gibi biz ufak farklılıkları da görebiliriz bizim verdiğimiz, yayınladığımız mesajlarda. Örneğin terör Fransa için yapılan açıklamada en sonda belirtilmiş. Against terrorism and violence şeklinde başlıkta bir attack perpetrated ifadesi var. Endonezya'daki saldırı yine menfur olarak nitelendiği için heinous attack olarak orada daha bir duygusal sıfat kullanılıyor. Fransa'da halk ile dayanışma ifade edilirken Endonezya için hükümet ve halk vurgusu var. Buradaki amacım herhangi bir okuyucunun aslında ilk etapta fark etmeyebileceği, üzerinde durmayabileceği bazı detayların çeviri sürecinde çevirmen için ne kadar önemli olabileceğini göstermek. Çünkü bunların her biri karşımıza birer çeviri kararı olarak aslında çıkmaktadır. Ve <clears throat> Türkçesinde aslında şöyle düşünebilirsiniz. Türkçe'de yazan şeylerin bir sadakat çerçevesinde İngilizce aktarıldığı, yani dost ve kardeş diyorsa friendly ve brotherly ifadesinin kullanıldığı ya da halka gönderme yapılmışsa sadece yine İngilizcesinde de çevirisinde de halka bir gönderme yapıldığını düşünebilirsiniz ama bu bir sadece basın açıklaması. Bu durum başta söylediğim gibi karşımıza farklı formatlarda da aslında çıkıyor. Mesela direkt İngilizce bir metin de hazırlamanız istenebilir çalıştığınız kurumda. Örneğin Cumhurbaşkanlığı ofislerinin hazırladığı kılavuzda yabancı dilde belgeye hazırlanabileceği ama Türkçe tercümesinin de dosyaya eklenmesi gerektiği ifade edilmiş. Çünkü bazen İngilizce hazırlanan belgelerde idari amirlerce aslında Türkçeleri üzerinden kontrol edilmektedir. Yani menfur ifadesinin aslında karşılığının olup olmadığı ya da menfurun kullanıp kullanılmadığına da bakılabilir ama asıl metinde İngilizce olarak hazırlanır. İşte bu tarz bir durumda bizim deneyimimizde dikkat etmediğimiz hususlar karşımıza çıkabiliyor. Örneğin burada iki ülkede gerçekleşen bir kaza var. Hayatını kaybedenlerin bulunduğu ülkeyle ilgili ilişkiler yansıdığı kadar bu mesajlara kişilerin dini inançları da dile yansımaktadır. Mısır örneğinde Allah'tan rahmet ya da vefat eden Müslümanlar için merhum ifadeleri kullanılmış mesela. Ukrayna örneğinde ise hükümetle yakınlık daha çok bir vurgu olarak karşımıza çıkıyor. Burada meslektaşlarımız Ukrayna mesajı için yakınlığı belirtecek şekilde heartfelt condolences ifadesini kullanmış. Mısır örneğinde ise Allah's mercy çeviriye geçmiş. Bunlar tabii sizlerin aşina olduğu bilgiler de olabilirdi. Ama dikkat etmeniz gerekebilecek konuların boyutunu göstermek için Dışişleri Bakanlığı Tercüme Dairesi'nin hazırladığı terminoloji listesine belki bir göz atabiliriz. Ekranda tam olarak göremeyebilirsiniz ama burada tutarlı ve standart kullanımının sağlanması için böyle bir çalışma yapıldığı ifade ediliyor. Ve çok basit gibi görünen ülkelerin başkentleri listesi de burada var. Ama ilk etapta belki aklınıza gelmeyebilecek ünvanların karşılıkları da bir liste olarak verilmiş. Bununla birlikte tabii ki terim listelerimizin yanında çevirinin sadece dilsel bir aktarım olmadığını da bu noktada vurgulamalıyız. Örneğin yakın zamanda basından takip etmiş olabilirsiniz. Sayın Çavuşoğlu'nun İsveçli mevkidaşı ile bir konuşması gündeme gelmişti. Ben çok kısa bu konuşmayı oynatacağım şimdi. Daha sonra da bunun üzerine. Umarım altyazıdan takip edebilmişsiniz. Ulaşıp ulaşmadığından emin olamadım ama burada
Evet.
Ama Sayın Çavuşoğlu'nun buradaki ifade sitede de Dışişleri Bakanlığı'nın sitesinde de verilmişti. Doğrudan uyarma anlamı akla gelmese de belki urge kelimesinin diplomasi dili için aslında yanlış olduğunu bakanımız ve bu görüşmenin dökümüne yine Dışişleri Bakanlığı. Burada Ann Linde'nin konuşmasının çevirisinde dikkat çekilen evet şeklinde çeviriye geçmiş. Benim temsil etmeyebileceğini söylemiştim başta.